Tamamen dolu değil taşırma kabı. Şimdi kaba kütlesi iki yüz kırk gram olan bir taş bırakıldığında taş tamamen batıyor. Evet, taşı attık. Taş tamamen battı. Ve kaptan yirmi gram sıvı X sıvısı taşıyor. Arkadaşlar taş e, tamamen battı. Sıvı taşıyorsa demek ki sıvı seviyesi önce bir buraya kadar kırktan altmışa bir yirmi santimetre küp ne yapacak? Artacak. Daha sonra bu kaptan ne kadar sıvı taşıyormuş? yirmi gram. Bakın yirmi santimetre küp demiyor. yirmi gram X sıvısı diyor. Tamam, buradan yirmi gram ne taştı? X sıvısı taştı. Buraya yirmi gram X sıvısı geldi. Buna göre taşın öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Arkadaşlar taşın öz kütlesi kütlesi bölü hacmidir. Şimdi soruda kütlesini vermiş iki yüz kırk gram. Neyi bulmamız lazım? Hacmi. Hacmi nereden bulacağız? E, bir cismi sıvı içerisine attığımızda hacmi kadar, eğer tamam batıyorsa hacmi kadar sıvının yerini değiştirecek. Peki burada yeri değişen sıvı ne? Bir defa sıvı kırktan altmışa yükseldi burada. Yani yirmi santimetre küp burada yükseldi. Bir de yirmi gram burada taştı. Bakın yirmi gram yirmi santimetre küp demiyorum. Eğer su olsaydı mesela yirmi gram yirmi santimetre küp olurdu. Direkt yirmi alırdım. Burada taşan sıvının bir hacmini hesaplamamız lazım arkadaşlar. Nasıl hesaplayacağız? Şimdi taşan sıvının kütlesi ne? yirmi. Şimdi taşan sıvının kütlesi sıvının öz kütlesi ile taşan sıvının hacminin çarpımına nedir? Eşittir. O zaman yirmi eşittir. Sıvının öz kütlesi neydi arkadaşlar? iki gram bölü santimetre küp. iki çarpı taşan sıvının hacmi. Yani burada arkadaşlar taşan sıvının hacmi ne olmuş oluyor? on santimetre küp. Yani bakın tekrar söyleyeyim, şu hataya düşmeyin. Şimdi yirmi gram sıvı taşıyor. yirmi santimetre küp demiyor. yirmi santimetre küp deseydi tamam, yirmi santimetre küp burada yükseldi. yirmi santimetre küp taştı. Bu taşın hacmine kırk derdik. Ama yirmi gram sıvı taşırıyor. Yani on santimetre küp taşırıyor arkadaşlar. Buradan taşan sıvının hacmi on santimetre küptür. Dolayısıyla burada yeri değişen sıvının hacmi ne olmuş oluyor? yirmi burada yükseldi. on da taştı. Yani yeri değişen sıvının hacmi arkadaşlar yirmi artı ondan otuz santimetre küp oluyor. Yani arkadaşlar kısaca bu taşın hacmi e, yirmi burada yükseldi. on da taştığı için, yani yerini değiştirdiği sıvının hacmine eşitti. otuz santimetre küp oluyor. Peki taşın kütlesi neydi arkadaşlar? Taşın kütlesi de soruda vermişti. iki yüz kırk gram. O zaman taşın öz kütlesi ne olur arkadaşlar? Kütle bölü hacimden iki yüz kırk bölü otuzdan yirmi dört bölü üç. O da sekiz gram bölü santimetre küp olur. Yani cevabımız D sekiz gram bölü santimetre küp olur arkadaşlar.